Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bizler de çok şükür iyiyiz. Uzun bir aradan sonra yeni bir video ile karşınızdayız. E, ne oldu anneciğim? Güneş de vuruyor. E, bu arada biz dışarıdayız arkadaşlar. Başlıktan da anlayacağınız üzere yılbaşının e, ilk alışverişine gidiyoruz. Ve size de inşallah video çekmeye çalışacağız. Böyle bakalım. Ee, şimdi eşimi bekliyoruz. Bir işi var. Onu halletsin. Hemen alışverişimize geçeceğiz. Videomuza devam ediyoruz. Şimdilik görüşürüz. Soğan yedi doksan beş.
doksan beş mi? Lan.
Bunlar güzel değil sanki ya. Diğer bir taraftan mı alsaydık?
Güzeldir. Bak. Tamam tamam var. Gel Eslem.
Şimdi bu tarafa doğru gidelim.
Baba, baba.
Ne oldu Ebru Alinacığım?
Portakal ve mandalina almış
Bak buradan almayacağız.
Tamam anneciğim. Daha bir şöyle yumurta alalım.
Kızım buradan değil.
Ama bunun tarihi yok, alalım bence.
Yumurta en son bırak. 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 Araba yapma, kırılıyor, bırak.
Tarihine bakayım.
Bırak, en son alırız. yirmi yedi Ocak.
yirmi yedi Ocak. Alalım alalım.
Hayır, ondan yok. O, o.
Şöyle bir tane yağ alacağız. Dur anneciğim, alacağız. Şuradan devam edelim. Anneciğim oradan kalkar mısın? Şu bir tane sucuk alacağız. Şu.
Tamam.
Hatta şunu alabiliriz.
Hayır hayır. Ya alacağım mı?
Aldım.
Ben de senin sepetine biri burada kalacak.
Ne aldınız? Ne aldınız? Şeker mi?
Hı hı.
Ee, kaşar peyniri alacağız. Dur.
Baba bu
Neredeydi bizim her zaman aldığımızdan?
bu
Anneciğim bana müsaade eder misin?
Hı. Aldım bu.
Hayır hayır, kaşar peyniri buydu.
Tamam, onu ondan almıştım.
Aha.
Tereyağı aldın mı?
Tereyağı aldım.
Aldın mı?
Araba nerede?
Ben tuttum, ne oldu? Ne istiyorsun? Sen onu oraya koyamazsın, onu taşıyamazsın.
Kalkar mısın?
Gel. Gel, gel, gel. Biz alacağız.
Bu iki kilo. Şuradaki kaç kiloymuş ona bir bakalım.
Dur bakayım. İki kilo da iki kilo.
Hangisi ya? Bana hangisi ya?
Tamam alacağım, alacağım.
Şunu alalım.
Hangisini?
Şunu alalım. Aynıymış zaten.
Babacığım.
Bir tane şundan alalım.
Evet.
Tereyağı
Toz şekerin var mı?
Toz şekerimiz var.
Tamam. Yürü, yürü.
Dur bakalım. Şöyle ilerleyelim.
Yürü. Yürü.
Buradan baharat alacağız.
Ben baharatlarını. Bekleyin orada. Orada bekleyin.
Bu acı, bunun tatlısı nerede?
Gel bakalım. Gel. Hayır, yasak onlar. Onlar yasak. Yasak.
Kaç gram?
Aa, bundan mı istiyorsun?
Bir tane bundan alalım.
Tamam, ikimizin de, tamam mı? Tamam, Ebru oraya koy. Ebru oraya koy. Başka bir şey koyalım sen sepetine.
Bir tane şöyle kimyon.
Anne,
Evet.
ketçaplı.
Tamam anneciğim. Şimdi kahvaltılık bölümüne gideceğiz.
Anne, bu İsrail'in mi?
Şöyle reçel alacağız. Ne alalım?
Tamam, sen onu aldın.
Çilek alalım mı bu sefer?
Ben sen gel, bunu da sen tut. Al çilek al.
Bu gül. Çilek yok mu acaba? Ben mi görmüyorum? Galiba çilek yok.
Çilek yok mu?
Anne bak,
Hep gül.
Yok.
çikolata aldık.
Bir de vişne var.
Çilek yukarıda var. Vişne de yukarıda var.
Bir tane vişne alalım o zaman.
Tamam, vişne al.
Anne bir şunlara bakayım.
Çilek çünkü göremedim.
Anne çilek.
Bu ne?
Bir şey oldu mu?
Düştün mü annem?
Düştü. Anne bak aldık.
Bakayım. Bakayım ne oldu?
Anne.
Ne almış?
Anne.
Efendim?
Bak aldık.
Çayımız vardı zaten.
Çok güzel bu.
Çayımız var mıydı?
Çikolata aldınız mı? Çayımız var.
Çikolata almadık.
Almışlar.
Ha onu onu Ebrar aldı. Sen de krema aldı Esra. Fındık kreması. Ne?
Aldım.
Aslında onun yerine dibek mi alsak?
İki tane aldım. Hayır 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 hayır.
Bunlar paketli.
Hayır.
Dibek de güzeldir.
Hayır.
Bunlar ne ister misin?
Ebrar sen de süt al.
Türk kahvesi yirmi iki buçuk.
Tamam at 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 tamam. Tamam. Sizinki bitti tamam mı?
Süt alalım.
Biraz değişmiş.
Paketlerini değişmişler. Şundan alalım zaten.
Al iki tane bundan al.
Babam verdi sağlıklı mı?
Son kullanma tarihi neresinde yazıyor?
Sağ ol. Bakayım bir dakika bakacağım.
Bak şurasında.
Baba, baba,
Tam bir dakika.
Tamam, var daha zamanı.
muz da mı sağlıklı? Muz.
Birinci yirmi altısı yeter.
Baba,
Muz
Tamam.
bir tane muzdan aldım.
Hadi gidelim.
Anne, muz iki, bir,
Evet düşüyor. Salça aldın mı?
Almadım. Alacağım şimdi.
Bir salça bir salça.
Bak burada var.
evet, sıcak gidiyor.
Şurada bir tane alalım.
Hayır. Hayır hayır onu almıyorum.
Al.
Onu alacağım mı?
E, evet, un da alacağız.
İki kilo
Şöyle. Bu açık mı?
açık değil.
Hı. Tamam.
Pirinç al.
Süt de aldık.
İrmik alıyorsan irmik al.
İrmiğimiz var.
Tamam.
Pirinç alacağız. Bir tane bundan alalım. Makarna.
Baba, baba, baba,
Bir tane bundan alalım.
Ne?
bunlar nedir?
Erişte kız yanında. Yüksek makarna yok mu?
Bir tane de tel şehriye alalım.
Yüksek makarna yok mu ya?
Diğer markalara bakabilirsin.
Anne bakayım ne yazıyor?
Bakabilirsin anneciğim oradan.
Mesut abi.
Umut alacağız.
Var geliyor.
Var mı?
Tamam.
Bir tane nohut aldım. Başka ne alacaktık?
Tamam.
Listeyi az kaldı. Biraz da geri kalanlar da şurada. Bir tane şöyle tuz alalım. Şu safir.
Baba,
Bu ne
Heh.
o gözlerin karışsında yok.
kadarmış? Yedi buçuk. Aa, aslında bundan mı alalım?
Ya var mı?
Diğerinden mi alalım?
Hayır.
Ama biz hep bunu alıyoruz.
Safir daha iyidir.
Hep bunu alıyoruz ama.
Ama safir daha iyidir diyorum. Poşetini alıyorum.
Hatta sürükleyelim.
Evet, al çöp poşeti al.
Eslem.
O bir tane almıştık ya.
Mini çöp poşeti.
Küçük mü?
Evet.
Yok.
Bakayım.
Çöp torbası.
Küçük boy değil mi? Bir de o ım,
Mini diyor zaten.
Kaşık alıyorum.
Lamba alacağız.
Geçen ay. Bak bir de şunu alsak ya.
Ha şundan almıştım. Küçük boy çöp torbası.
Bunu alalım ya. Ha bunu mu aldın?
Bunu aldım.
Bir de bunu alalım.
Tamam at onu da. Buzdolabı poşetin var mı senin?
Yok.
Al bir tane.
Bir tane. Ben de zaten ona bakıyordum.
Tamam.
yirmi tane varmış içinde.
Tamam. Gelin. Bırakın oraya gelin bak. Bırak orayı.
Aa bak ne güzel.
Gelecekmişiz Eslem.
Bırakın orayı.
Baba bak. Baba. Anne baba.
Hadi gelin.
Buraya taşıması kolay olacak. Bak anne.
Bir tane lavabo açıcı alalım mı?
Gel kızım.
Bak düşeceksin öyle.
Baba ya baba çiçeği nerede?
Anneciğim.
Ee,
Bime geldik arkadaşlar.
gel bu tarafa gel.
Gel gel kızım. Ben bir buraya bakayım ne gelmiş.
Gözlere de meyve suyunda bak.
Var elinde.
Nelere?
Şöyle runner gelmiş.
Baba sen de evdeki koltukta oturmak doğru.
Ailesi var mı? Bak bakayım.
Ben meyve suyunu evde içeceğim.
Tamam. Değil mi?
Hı? Ne oldu?
Bitti.
Kim diyor bitti?
Bitti.
Benim bitti.
Bak. Bak ne buldum. Ne gelmiş? Buz kazıyıcı.
Baba ben bunu ben yiyebilir miyim?
İç dibini iç.
Dibi mi?
Bitti gel. Gel meyve suyu almak yok gel.
Bak.
Dibi gelmiyor ki baba.
Bime gelen fincan ne kadar güzelmiş.
Gelmiyorsa gelmiyor.
Hatta şöyle yapalım.
Çok güzel. Arkadaşlar biz marketten geldik. Şöyle hızlıca size göstereyim. Ondan sonra da videomu kapatayım istiyorum. Gördünüz zaten tarım kooperatifine gittik. Şöyle sıvı yağ aldık arkadaşlar. Ketçap. Ondan sonra salça.
Çok.
Şöyle arkadaşlar makarna aldık. Şöyle tel şehriye. Sucuk. Karışık göstereceğim. Hepsini üst üste koydum çünkü. Şöyle kimyon.
Kamyon.
Şöyle e, köftelik bulgur.
Taş.
Zeytin. Eslem de benimle birlikte tekrar ediyor.
Zeytin.
Şöyle pirinç.
Güneş.
Şöyle iki tane kahve aldık arkadaşlar. Biliyorsunuz bizim evde kahve çok fazla tüketiliyor. Ee, çok fazla dediğim de günde bir tane, en fazla iki tane kahve içiyoruz biliyorsunuz. Neyse şöyle tuz aldık. Süzme peynir. Şöyle kırmızı toz tatlı biber. Çöp torbası. Şöyle yoğurt. Nohut aldık.
Nerede?
Şöyle tereyağı.
Benim var tamam mı?
Şöyle bu tarafa koyalım. Evet. Evet anneciğim. Şöyle kaşar peyniri.
Ben uzatayım.
Çikolata. Şöyle vişne reçeli. Orada çilek reçeli alacaktık ama kalmamıştı. Şöyle arkadaşlar buzdolabı poşeti. İki tane süt. Şöyle iki kiloluk un. Bir tane de şundan aldık. Çilek kokulu. Yani e, çöp torbasına da koku olması bir yönden iyi bir yönden kötü. E, en azından çöp kokmuyor. Neyse. Bundan geçen ay da almıştım. Güzeldi. E, şöyle arkadaşlar yumurta. Burada da biraz abur cubur aldık. Şöyle cips. Çocuklar ayrı ayrı almışlar kendilerine. Güya ama şöyle arkadaşlar çubuk kraker. Burada göstermediğim kalmadı.
Bu da cip.
Evet anneciğim. Sonra BİM'e geldik arkadaşlar. BİM'den de biraz malzeme aldık.
Yok.
Şöyle ıslak mendil. Bu indirime girmişti. Ne kadardı bu canım?
Çıplak.
yetmiş lira mı dedin?
yetmiş.
Çıplak.
yüz tanesi yetmiş lira. Sonra şöyle arkadaşlar göstermeye çalışıyorum.
Adı dört tane.
Şöyle dört tane çikolata.
Aldı.
Şöyle bonibon. Bisküvi aldım. Bu da indirimdeydi. yirmi dokuz liraya düşmüştü.
Ben gidiyorum, tamam mı?
Şöyle şekerli vanilin. Şöyle kabartma tozu. Bir de şöyle arkadaşlar soda aldık. Anneciğim dur. Ve Eslem ve Ebrar Lina'ya çok güzel iki tane sandalye aldık. Onları da ben size paylaşayım. Şöyle arkadaşlar çocuklara sandalye aldık. Bunlar da yetmiş liraydı. Bakın çok tatlı ya. Ben çok beğendim. Size de artık burada veda edelim istiyoruz arkadaşlar. Umarım beğenerek, keyif alarak izlediğiniz bir vlog olmuştur. Bizi bu video ile tanıyorsanız ve kanala da hala abone değilseniz ücretsiz abone olarak, videoyu beğenerek ve yorum yaparak bize destek olabilirsiniz. Şimdiden destekleriniz için hepinize çok teşekkür ederim. Ailemize yeni gelen herkese de hoş geldiniz diyoruz. İyi ki varsınız, iyi ki bizimlesiniz. Bizimle kalmaya devam edin diyoruz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın.